Fatma Aliye Topuz kimdir? Türk Edebiyatı'nda ve kadın hareketinde öncü bir kişi olan Fatma Aliye Hanım, bin sekiz yüz altmış iki doğumlu ilk Türk kadın romancılardandır. Tanzimat dönemi aydınlarından Ahmet Cevdet Paşa'nın kızıdır. Aynı zamanda ilk kadın felsefe yazarı ve kadın hakları savunucusudur. Kendisinin öne çıkan özellikleri, kadınların eğitimi, hakları ve toplumdaki yeri üzerine yazılar yazdı. Fransızcadan çeviriler yaptı. Osmanlı'da kadınların yazı yazmasının bile zor olduğu bir dönemde roman, makale ve çeviri eserler verdi. Eserleri ilk romanı Muhadarat, Udi, Refet, Hayal ve Hakikat. iki bin dokuz yılında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası onun portresini elli T L banknotların arka yüzüne koyarak onurlandırmıştır. Refet kitabında yer alan "Bir kız için en büyük saadet kendini cehaletin karanlıklarından kurtaracak bir ilme kavuşmaktır" satırlarının yazarı Fatma Aliye Topuz bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat etmiştir.